Merhabalar herkese, videoma hoş geldiniz. beş şiş patiğime, çorabıma kaldığım yerden devam ediyorum bu videoda. on iki ilmek kalıncaya kadar eksiltme yaptım iki taraftan örgümün böyle. Şimdi örgümün düz tarafındayım. Şöyle göstereyim aynı zamanda. Düz tarafındayım örgümün. Şöyle yan taraftan bir tane ilmek alıyorum. Şuradaki yuvaya batıyorum. Şöyle şuradaki yuvaya batıp bir tane ilmek çıkarıyorum tığ yardımıyla. Şişimle devam ediyorum. Düz örgü örüyorum. Tekrar eksilttiğimiz gibi çoğaltacağız. Toplam yirmi sekiz tane ilmeğim olacak sonunda. İki şişime böleceğim sonra. on dört on dört. Örgümün bu tarafına geldiğimde de şu görmüş olduğunuz yuvadan şuradan bir tane ilmek çıkarıyorum. Yine bu taraftan da şöyle şişime takıyorum. Örgümü ters çeviriyorum. Devam ediyorum tersten örmeye. Hiçbir işlem yapmadan sadece ters örgü yapıyorum burada. Sonuncu ilmeğimi de düz ters ördüm. Çeviriyorum örgümü. Yine bir tane ilmek arttırıyorum burada. Yine tığ yardımıyla bir ilmek şu yandaki yuvadan aldım. Bir tane çoğaltmış oldum ilmeğimi. Devam ediyorum.
Bu tarafa geldiğimde yine buradaki bir yuvadan aldım ilmeğimi. Arttırmış oldum. Çeviriyorum örgümü. Tersten devam ediyorum hiçbir işlem yapmadan. Çoğaltmamız da bu şekilde. Topuktaki şöyle çoğaltmam göstereyim size. Şöyle gördüğünüz gibi tekrar çoğaltıyoruz eksilttiğimiz yerlerden. Şimdi on dört tane bu şişe böldüm ben. Sonuncu sıradayım. Çoğaltmamı. on dört de bu şişte olacak. Toplam yirmi sekiz tane ilmeğim olacak. Sonuncu ilmeğimi de ördüm. Şuradan bir tane daha çoğaltmam olacak benim. Tığ yardımıyla yapıyorum o işlemi de yine. Şuradan sonuncu çoğaltmamı da yaptım. Toplam bu şişimde de on dört tane ilmeğim olması lazım. üç, altı, dokuz, on iki, on üç, on dört. on dört tane de bu şişte oldu. Şimdi toplam yirmi dört, yirmi dört tane, yirmi sekiz tane ilmeğim oldu. Topuk kısmının çoğaltmasını bitirmiş oldum. Bu tarafa doğru şimdi devam ediyorum. Modelli kısma doğru. Şu modelli kısma geldik. Modelimizi yapıyoruz bu sırada. Şimdi şurada bir açıklık olmasın diye şuradaki yerden giriyorum. Şu ilmeğimin içinden ilmek geçiriyorum. Bunu o şekilde örüyorum. Orada bir açıklık olmasın sonra diye. Bu ilk ilmeğimi düz örüyorum. Bundan hariç. Şimdi model yapıyorum. Tekrar modelli kısma geldik. Bu on dört yirmi sekiz tane ilmeğimizi model yapacağız ön taraftan.
Aynı şekil. Şişimin üzerine doladım. İçinden tekrar geçirdim. Bir tane düz. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Bir tane düz. Biraz önceki model, daha önceki model yaptığım tam ortasından, yani üç tane ilmeğimin ortasını düz örüyorum şimdi. Model bu şekilde üst üste binmiyor. üç tane tekrar üçünü birden topluyorum. Çıkmadan şişimden. Şişimin üzerine doladım. Tekrar içinden aynı ilmeklerimin geçtim. üç tane ilmek, ilmek çıkarttım. Şimdi bıraktım üç tane ilmeğimi. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum modelimi yapmaya. Yine ilmeklerimi bu tarafa aktarıyorum. Ee, şu şişe aktarıyorum ki modelimi yapabileyim. İki tane ilmeğimi aktardım. Devam ediyorum. Üçünü birlikte içinden geçtim. Şişimin üzerine doladım. İçinden geçtim. Bir tane düz. Bir tane düz tekrar. Bu iki tane ilmeğimi de düz örüyorum. Devam ediyorum öbür şişime doğru, topuk bölümüne doğru. Modelimi yaptım. İlk şu iki şişime, ön kısmına patiğimin topuk kısmını düz yapıyoruz. Şurasında yine açılma olmasın diye bir şuradan giriyorum. Bu şekilde bir ilmeğimi bununla birlikte ördüm. Devam ediyorum düz örgü. yirmi sekiz tane ilmeğimi modelli kısma kadar devam ediyorum.
Topuğum bu şekilde modelli kısma geldim. Şimdi şöyle göstermek istedim size. Şöyle değişik e, topuk diye bundan bahsetmiştim. Bu da benim kendi uyarladığım bir topuk oldu. Sizlerle paylaşmak istedim. Devam ediyorum. dört tane şişimi taktım. beşincideyim. Düz örgü yapıyoruz modelli kısımda bu sefer. Bu sırada her ilmeğimizi düz, hiçbir işlem yapmadan devam edelim bu şekilde. Şu tekrar bitiş noktasına buraya kadar devam edelim. Buraya geldiğimizde tekrar model yapacağız. Modelli kısma kadar geldim. Düz ördüm bütün sırayı. Şimdi modeli yapıyoruz. üç tane ilmeğimi birlikte tığımın şişimin üzerine doladım. Tekrar içinden geçtim ilmeklerimin, ilmek çıkarttım. Bu şekilde bir tane düz örüyorum. Biraz önce bu ilmeklerimi öbür şişime aktarıyorum. Şişimin sonuna kadar bu işlemi yapıyorum.
Sonuncu ilmeğimi de düz örüyorum. Bu iki şişimi de model yaptım. Bir sonrakinde düz devam ediyorum. Topuk kısmı hep düz devam edecek. Bu şekilde. Patiğimi toplam şuraya kadar. Evet, şimdi patiğimin burun kısmına geldim. Toplam yirmi iki tane model yaptım. Şu şekilde saydığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Toplam yirmi iki tane model yapmışım. Şimdi burun kısmına geçiyorum. Her şişimde on dört tane ilmeğim var. Bu şekilde arkalı önlü. Bir sıra modelsiz düz gidiyorum. Bitiş noktasına kadar, buraya kadar bir sıra düz gidiyorum. Örgümün bitiş noktasına kadar düz örgü yaptım bir sıra. Şimdi eksiltme yapıyorum. Bir tane düz ördüm. İkinci ilmeğimi diğer ilmekle birlikte eksiltiyorum. Devam ediyorum düz örgü.
Öbür şişimin sonuna kadar devam ediyorum. Şu sona kadar. Burada da eksiltmem olacak. Burada da üç tane ilmek kalınca bu şekilde şu, şu şekilde eksiltiyorum sağa doğru. İsterseniz tığ yardımıyla da yapabilirsiniz. Bu şekilde tığ yardımıyla ilmeklerin yerini değiştirerek eksiltmemi yapıyorum. Bir tane ilmeğimi örüyorum. Patiğimin arka yüzüne geçiyorum. Bu tarafta da bir tane ilmek örüyorum. İkisini birlikte eksiltiyorum. Devam ediyorum. Şu sıra sonuna kadar, şuraya kadar devam ediyorum. Burada da eksiltmem var. üç ilmek kalıncaya kadar devam ettim. Tekrar yine sağa doğru bir eksiltmem olacak bu şekilde. Şöyle ilmeklerin yerini değiştirerek tığ yardımıyla yapıyorum ben.
Bu şekilde bir eksiltmem. Son bir tane ilmeğimi de örüyorum. Bu sırada düz devam ediyoruz. Eksiltme yapmadan düz devam edelim bütün ilmeklerimizi. Bir sonraki sırada e, her bu başlarda ve sonda burada eksiltme yapıyoruz. Bu tarafa geldiğimizde de aynı şekil. Burada bir eksiltmemiz, bu sonda bir eksiltmemiz sağa doğru olacak. Bu şekilde eksiltmelerim. Her bir şişimde altı ilmek kalıncaya kadar eksiltmeme devam ettim. Bir sıra eksilttim, bir sırada düz gittim. Şimdi düz devam ediyorum. Bir sıra düz devam ediyorum. Şimdi öbür şişimi bırakıp hepsini bunu iki, iki şişe bir şişe ilmekleri aktarıyorum. Toplam bir şişimde on iki tane ilmeğim olacak. İlmeklerimi iki tane şişime aktardım. Toplam yirmi dört tane ilmeğim var. on iki bu tarafta, on iki bu tarafta. Şimdi patiğimin burun kısmı bitti. Şu şekilde kıylama yapacağız. Şişimi şöyle çekiyorum. Patiğimi çeviriyorum. Şöyle çıkartmamaya dikkat edelim. Bunu da aynı şekilde patiğimi çeviriyorum. Şöyle ipimi çekiyorum buradan. Bir miktar yetecek kadar kıyılamama ip kesiyorum.
Tığ yardımıyla kıyılıyorum patiğimin burun kısmını bitiriyorum. Bu şekilde ilmeklerimiz bitene kadar yapalım. Bir tane zincir çekiyorum. İpimi geçirdim içinden. Patiğimin burun kısmı bu şekilde oldu. Patiğimin şimdi şurasını dikiyorum şöyle içine. Burada ipimi bırakmıştım ben fazladan. Şöyle kalın iğne lazım bize. Şu şekilde içe kıvırıyorum. Şöyle tam şu çıkıntılardan batıyorum. Bu şekilde dikelim bitene kadar, sıra sonuna kadar.
Patiğim bitti. Pıtırcıklarım bu şekilde diktiğim zaman bu görünümü aldı. Ee, bağcık için, şu bağcığı yapımı için şu şekilde bir biraz uzunlukta ip kesiyorum ben. İpimi büküyorum. İkiye katlayıp böyle büktükten sonra sıvaz şöyle tek kanatı açık büküyorum. Sonra ikiye katlıyorum. Bu şekilde sıvazlıyorum. Bu kıvrımı alıyor. İster böyle ipsiz giyin siz, hani kullanın. İp, isterseniz o şekilde, nasıl isterseniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere demeden önce patiğimi bir manken ayağımda da göstermek istiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Benimle birlikte yaparsınız siz de. Patiğim bu şekilde. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.